Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Ee, yedek kanalımızda çok uzunca bir süredir pek bir paylaşım yapamadım. Bugün de vaktim var aslında. Yani şu anda saatim üç çeyrek, dörtte bir görüşmem var. Ve bugün bir içerik yapma ihtiyacı hissettim. Hatta bugün yaşadığım üç olayı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Gerek sosyal hayatımda gerekse de sosyal medyada elimden geldiğince böyle ulaşabildiğim, böyle nazımın geçeceği, konuşabileceğim gençlerimize, çocuklarımıza hep bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Aklın yolunun bir olduğunu, aklın çok önemli olduğunu, aklınızı çok iyi kullanın. Risk almayın. Kendinizi tehlikeye atmayın. Ne kendinizi ne de bir başkalarını tehlikeye atmayın. Bu hayatın bir alternatifi yok. Örnekler veriyorum. Bakın, çok böyle ufacık bir sebepten kaza yapıp hayatı boyunca o kazanın etkilerini yaşayan insanlardan örnekler veriyorum. Ee, ama kendi çevremden e, örnek verecek olursak pek bir başarılı olduğum söylenemez. Çünkü dinlemiyoruz arkadaşlar. Ve ben bu çocukların, bu gençlerin, pırıl pırıl gençler ya, ışıl ışıl çocuklar. Ve bunların böyle tabiri caizse serseri mayın gibi sokaklarda e, hareket ettiklerini, davranışlarını gördükçe evladım gibi içim acıyor arkadaşlar. Ve e, eşimle biz bir karar verdik geçtiğimiz hafta sonu. E, Alanya'dan taşınacağız. Isparta Senirkent'e gideceğiz kısmet olursa. Tabii bu hemen olacak şey değil. Büyük muhtemel bir iki iki buçuk yıl sürer bu taşınmamız. Çünkü e, ben şahsen çok geriliyorum arkadaşlar. Kalabalıklardan çok korkuyorum. Yani bir yerde beklerken birisi, bir araba gelip sizin üstünüzden geçebiliyor veya trafikte motosikletinizle giderken arkadan bir kamyon üstünüzden geçebiliyor. Bunlar sürekli gördüğümüz şeyler ve artık insanlarda tahammül yok. Hani birisiyle bir göz göze geliyorsunuz, birine benzetiyorsunuz. Tam böyle selam vereceksiniz. Adamdan böyle ters bir tepki alıyorsunuz. Tahammül yok. Hatta Ankara'dan bir arkadaşım geldi. Ya dedi, artık gençlerle göz göze gelmeye korkuyorum dedi ya. Çünkü her an bir şey çıkabilir. Tahammül, hoşgörü sıfır. Konuşmaya geldiğimiz zaman çok güzel ama uygulamaya geldiğimiz zaman maalesef çok kötüyüz. O nedenle sakin bir hayat. Az bir yerimiz var orada. Ekeceğiz, biçeceğiz. İşte hayvanlar, koyunlar, işte ne bileyim bu tarz şeyler. Çünkü ben artık hakikaten e, tahammül edemiyorum arkadaşlar. Yani ben daha önce de söyledim. Konulu filmleri çok severim. Bir yerden bir yere giriyorum. E, Tatar Ramazan filmi vardır. Benim çok sevdiğim bir film. E, defalarca izlemişimdir. Orada tamam bir katili canlandırıyor ama orada bir, bir edebiyat var.
Orada edebi bir olay var. Konuşmalar, o insanların konuşmalarından ben çok etkilenmişimdir. Tatar Ramazan bir şey söylüyor. Diyor ki, sular çırpınmaya başladığında kayığı kenara almak lazım. Her yerden bir işaret, aklınızı kullanacaksınız diyor. Gerek evrensel e, kanunlarda, kurallarda, iş kurallarında ve gerekse de dini olaraktan bize söylenilen bir şey vardır. Tedbirini al, güvenliğini al, hayatını risk etme. Başkasının hayatını da risk altına alma diye bu hem dinde de böyle söyler, iş kurallarında da bu yazılıdır. Evrensel hukukta da bu böyledir arkadaşlar. Ama maalesef uygulamıyoruz. Şimdi trafikteki olaydan bahsedeceğim birazdan. Saniyelerle ilgili bir olay ama bizde şöyle bir durum var. Zaman e, kavramımız bizim çok geniş. Yani bir kişi size beş dakikaya geliyorum derse, ki artık turistler bile dalga geçiyor bizim bu beş dakikamızla. Çünkü o beş gün olabilir. Hakikaten olabilir. Yani bu kadar e, çok böyle geniş bir zaman kavramımız var. Ama nedense araçta olduğumuz zaman, trafikte olduğumuz zaman iki üç saniye için birisiyle kavga edebiliyoruz. Hatta çıkıyor iki üç saniye, beş saniye için birisi birisini vuruyor. Bu kadar kolay. O nedenle hakikaten artık ben şahsen götüremiyorum arkadaşlar. Sakin bir yere gidelim. Çizmemi giyeyim, bahçeme gireyim böyle güzel. İstemiyorum kalabalık şehirler. Bugünkü yaşadığım olaylar arkadaşlar. Gökdeniz'i kreşe bıraktım. Çarşı merkezine gitmem gerekiyor. Şimdi bizim belki bilenler bilir, çok yeni bir çevre yolumuz var. Çok da hızlı bir trafik akıyor orada. üç dört şeritli bir yol. Ee, ve ben seyir halindeyim arabamla. İleriden sola döneceğim. Yaklaşık bir dört yüz beş yüz metrelik bir mesafeden sola döneceğim. Ve hemen dikkatimi bir şey çekti. Bu arada sola yanaşamıyorsunuz çünkü sola dönecek araçlar sol tarafa dizilmişler. Benim o arada bir şey dikkatimi çekti. İki genç bayan motosikletlerine binmişler. Scooter. Onlar da sola dönecekler ama sol tarafta araçlar dizili, yanaşamıyorlar arkadaşlar sola. Yani lambaya kadar gitmesi lazım o iki genç kızın. Buradan da trafik çok hızlı bir şekilde akıyor. Ben bunları gördüm çünkü direksiyonu titretiyor, titriyor. Kız korkuyor. Aslında kızın, kızların daha doğrusu o yola çıkmamaları gerekirdi. Çıkmışlar.
Hemen onların arkasından belli bir mesafeden hızımı yavaşlattım. Çünkü onlar paniklemesinler. Onların lambada başlarını bir yere sokacağı kadar bir yer bulsunlar. Oraya kadar dedim bunları takip edeyim. Çünkü arkamdan gelenler bu kızlara çarpacaklar arkadaşlar. Bu kadar açık ve net. Çünkü tahammül yok. Kesinlikle yok. Ve arkamdan bir pick-up, üzerine de halı koymuş, bir şeyler koymuş. Korna çalıyor, selektör yapıyor. Çünkü yeşil ışık yanıyor, geçeceğiz ya. Korna, selektör, dot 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 falan. Ya şimdi bizim arabamız küçük. Polo. O zannetti ki herhalde bu bir bayan. Araç kullanamıyor. Çünkü bizim aşırı zekalı erkeklerimiz var. Böyle bayanlara böyle aptal muamelesi yaparlar. Onlar bilmezler, anlamazlar gibi. O beni öyle bir şey zannetti herhalde. Arkadaşlar ben oradan dönecektim. Artık dönmekten de vazgeçtim. Kızlar kendilerini bir yere attılar. Hani durdular bir yerde, girdiler bir araya. Dedim tamam, şimdi o arkadaşa yol verdim. Geç dedim, geç. O beni, dedim ya bayan zannetti o beni. Beni böyle baktı ki koca kafalı, koca kara kafalı bir adam var. Böyle hiç bana bakmıyor bile, hızlı bir şekilde gitti. Yani dönecektim, ben de dönmedim. Onun geldiği istikamete gitti. Kızlar güvende. Arkadaşlar bu bir gitme gidiyor. Özellikle de onun arkasından da hızlı gitmedim ki. Dedim şimdi bu salak gider korkudan, telaştan bir yere dedim çarpar, hani onu takip ediyorum düşüncesine kapılır. Oldukça mesafemi de açtım, kayboldu gitti arkadaşlar. Bakın bu saydığım olay, yani bu anlattığım olay inanın var ya on beş saniye değil. Ya düşünsenize yani yavaş yavaş giden bir motosiklet bir dört yüz metreyi kaç saniyede alır? Trafiktesiniz. Kızlar korkuyor. Yanaşamıyorlar da sağ tarafa dizilmiş araçlar buradan da hızlı akıyor. Çünkü o yolda sürekli böyle kazalar oluyor. Pes artık ya. Arkadaşlar pes artık ya, bu insanların bir ailesi var. Muhtemelen çocukları vardır. Bunların sorumlu olduğu insan. Ya bu insan insan, bırak ailesini çocuğunu. İnsan ya. İnsandan da vazgeçtim. Canlı canlı. Canlı. Sokak hayvanı da olsa aynı şeyi göstermek durumundayız. Bu nedir bu telaş ya? Nereye neyi yetiştiriyorsun? Şimdi ben ona desem ki ya kardeşim benim halılar ne zaman gelecek desem beş saat der, beş dakika der, belki beş gün olabilir. Ama trafikte saniyeler bizim için çok önemli. Ya araba gitmiyorsa bir sebebi vardır güzel kardeşim. Araba gitmiyorsa teknik bir problem olabilir o arabada. Araba gitmiyorsa sürücüsü o anda bir sağlık problemi yaşıyor olabilir. Sürücü kendini o arada sakin bir yere atmak için zaman topluyordur.
Salak değildir yani, arabayı kullanıyordur, trafiğe çıkmışsa salak değildir. İnsanlara salak muamelesi yapmayın. Teknik arızası vardır, sağlık sorunu vardır veya adam yolu bilmiyordur. Bir şeyler olmuştur. Yani o nedenle arkadaşlar konuşmaya geldiği zaman dostluk, kardeşlik, barış, sevgi ama icraata geldiği zaman üç beş saniye için birbirimizi vuruyoruz ya trafikte. Hakikaten anlamak çok zor arkadaşlar. Bu yaşadığım olayın bir tanesi. Çarşıda işimi hallettim. Müşterimin evine gittim tekrardan. Hani dedim ki hani çimleri falan dedim bir açayım, onlar bir sulansın. Sonra da e, haber yapacağım arkadaşlar. İşlerimi dedim bitireyim. E, ve evime doğru geliyorum. Şimdi e, gidişli gelişli bir yol. Köy yolu gibi işte böyle hafif virajları var. Oradan eve doğru geliyorum ama arkamdan bir motosikletli geliyor. Çünkü ben araç kullanırken sadece önüme bakmam, arkama da bakarım. Çünkü arkadan birinin nasıl geldiğini bilemiyorsunuz arkadaşlar. Çocuk öyle bir geliyor ki dedim herhalde çarpacak. Ona göre gidiyorum. Hani yol vermeye çalışıyorum. Sağ tarafımızda da böyle küçük bir su kanalı var. Arkadaşlar çocuk şimdi beni geçemiyor da karşımızdan araba geliyor. Çocuk benim arabanın hemen arkasında sağ kapı var ya, arka sağ kapının yanında gidiyor. Şimdi hızlanıyorum, o da hızlanıyor. Kurtulayım şundan diyorum. Yavaşlıyorum, o da yavaşlıyor. Karşı müsait yol geçsin diye iyice kenara geliyorum. Hani geçmiyor da arkamdan geliyor arkadaşlar. Ya birazdan sağa döneceğim ben. Çocuk kapımın yanında. Ve elli santim yanım zaten kanal arkadaşlar. Sulama kanalı var. Çocuğa aynadan baktım ya on yedi on sekiz yaşlarında ya pırıl pırıl bir çocuk. Şu el var ya arkadaşlar, gaz gaz verdiği el var ya, böyle titriyor. Pap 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 böyle ara gazı yapıyor, bir şeyler yapıyor ve e, o sese suratında o mimikleri de ritim yapıyor böyle. O falan, aa falan böyle hareket. Ya baktım ki dedim ki ya Allah dedim bu çocuğun ailesine ve bu çocuğa katlanmak zorunda olan insanlara sabır versin ya. Bu nasıl bir zekadır ya? Kurtulamıyorum. Döneceğim artık kapımın yanında arkadaşlar ya. En son camı açmak durumunda kaldım. Arka sağ camımı açtım. Dedim ki lan döneceğim dedim, döneceğim. Döneceğim dedim ya.
Ondan sonra böyle ayıktı falan. Artık döndüm. Arkadaşlar ya bu nasıl bir şeydir? Aracı eşime teslim ettim. Skuteruma tekrardan bindim. Sağlık ocağında ilaç milaç bir şeyler alacağım. Eve geliyorum tekrar. Yine çevre yolundan gidiyoruz. Karşımda bir tane araba önümde gidiyor. Çok da yavaş gidiyor. Hani onu dedim sollayayım. Çünkü bu taraftan soldan hızlı trafik akışı var. Arkadaşlar ben arabayla işte aramda bir, bir buçuk metre bir mesafe var yani. Ben de yavaş gidiyorum. Araç da yavaş gidiyor. İkimizin arasından motosiklet geçti arkadaşlar. V direksiyon. Ve topuklar dışta, ayağın iç kısımları böyle ayak da V, kendi de V. Yine o da böyle ara gazlar falan. Çocuk böyle çok sakin bir şekilde aramızdan buz gibi oldum ya. Ya bana dokunsa ikimiz birden düşeceğiz ya. Bu nasıl bir cesarettir arkadaşlar? Bu nasıl bir akıldır ya? Ben hakikaten söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Bunlar akılla yapılan şeyler değil. Yani beyin var, beyin ama beyin poşetinde hiç açılmamış, hiç kullanılmamış, sıfır. Tamamen kalple hareket ediyorlar. Tamamen o gençliğin vermiş olduğu o işte delikanlılık deniliyor ya, tamamen hormonsal. Örnekler veriyorum elimden geldiğince. Bakın ufacık bir kaza hayatın boyunca çekeceğin bir ızdırap olabilir senin için. Hayatını risk etme diyoruz ama maalesef olmuyor arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım e, bir kitleyi etkileyebilirim diye bunları anlatıyorum. Ama e, taşınma konusunda çok kararlıyız. Çok da mutluyum böyle bir kararı aldığımız için. Tabii devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımız devam edecek. Orada çok daha eğlenceli e, doğadan e, olaylar da paylaşırız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın değerli arkadaşlar.